Millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle Witcher'da oynuyoruz. Biz yayındayız.
Selam YouTube.
Siz de gelebilirsiniz.
Selam YouTube, hi YouTube.
Selam YouTube.
Hi YouTube.
Hi YouTube.
Merhaba, merhaba.
Takımlar ben, Gogo, Peniak, Berhim, karşı taraf Zeyno, Maskar,
Merhaba. Mükemmeliz.
Bir zekalı ya bu. Bir zekalı ya bu kanka.
Cadılara geçtim.
Geçtim. Kısa geçtik.
Avcı.
Oo, ben de geliyorum.
Bura yeni map.
Oo, bura nere lan?
Böyle Ananı sikeyim.
bura küçük.
Bu suda kesin canavar vardır.
Suya girme o yüzden ya.
Kesin.
Biraz açık.
Su yasak. Tamam mı?
Nasıl?
Kabul.
Giriliyorsa falan su yasak, onunla uğraşmayalım.
Tamam.
Bu ne lan? Oğlum bizim kapımız nerede ya?
Ben şey sumo güreşçisi alayım mı?
Bu bu kapı bu.
Yukarıdan zonk diye aşağı düşüyor.
Al al.
Cuba.
Uyar.
Tamam.
Şey, karakterini uyar.
Zaten sen böylesin ya, şişmansın.
Tamam berim.
Tüpü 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 tüpü.
Aldım.
Tüple tüple tüple.
Tüplü tedi. Üç, iki, bir, koş.
Ben... Aha.
Oğlum ben yanlışlıkla skill'lerden arayıcı almamışım.
Al işte, maskar.
Al, şimdi gidip alabiliyorsun.
İki tane fark. Nasıl alabilirim? Oğlum base'de bir şey var.
Sağ aşağıdan değiştir de.
Babacık. Hop, jingle bells. Yok.
Oğlum şuraya bir girebilsem.
Buralar temiz goddammit.
Oy.
Tamam.
Bunlar sahil kısmında değil ya, ben size söyleyeyim. Ne oluyor lan?
Bizim base'de adam var.
Benim benim.
Bizim base'de adam mı var?
E sarı sarı yanıyor.
Ne oldu?
Tamam bul onu sen.
Keşke kolay olsa.
Bulamaz ki Gürkan beni.
Aha burada
Sen misin?
Aha.
Nasıl? Muz.
Maske sallıyor.
Kesin muzdur.
Çok iyi saklandım.
Maske sallıyor.
Karpuzdur lan.
Bak çok iyi saklandım.
Oğlum hiçbir yerde yanmıyor. Neredesiniz oğlum?
Arkadaşlar şu an benim olduğum yere gelirsen ta direkt şu an bir kişiyi direkt burada indiririz. Direkt.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Ben de buldum, ben de buldum, dur.
Ta, tamam.
İki kişi aynı yerdeyiz, iki kişi aynı yerdeyiz.
Zeyno. Buradan kaçmasını bekle istiyorsan ben buradan bunu darlayayım.
Aha.
Tamam mı?
Ana.
Burada biri var.
Önüme korku şeyi çıkarıyor sürekli.
Birini öldüreceğim.
Buldum.
Öldürdüm.
Oy.
Ya oğlum ya.
Tamam, diğer ikimiz de aynı yerdeyiz.
Kanka benim burada sarı yanıyor. Du.
Nerede?
Du.
Du.
Başlangıçta sarı yanıyor bak.
Doğulu geçmiş zaman.
Oğlum ata ata gezin işte. Atın tavukları ya. Olay tavuk.
Aa.
Eee kitap gidiyor. Öldü.
Burada.
Kanka nerede ya?
Yandı.
Oğlum ağaçta ağaçta olmasın. Ağaç olmasın.
Nerede? Dur geliyorum.
Dönüştü, burada bir şeye dönüştü.
Lan şu kalp atan nonnik kim?
Patates atıyoruz oğlum,
Maskar.
Burada
patates.
Kaçmış
yanında.
Adam sabahtan beri fake'ini tutmuş, seni yiyor.
kanka, kaçmış buradan. Hayır oğlum, sarıda fake yanmıyor,
Fake'in arasını
Hayır ya.
anla.
tutmuş, seni yiyor adam
Ya yanmıyor
Na,
sabahtan beri.
sarıda fake. Anla şunu ya.
Lan yanıyor ya, hadi işine bak.
anla artık, fake'te sarı yanmıyor. Hayır, adam orada.
Lan yanıyor.
Nasıl yanmıyor ya?
Yanmıyor, yanmıyor.
Burada burada.
Nasıl burada? Hayır değil ya. Burada falan değil, sus.
Geliyorum. Aa yandı yine bak.
Burada.
Oğlum bak. Vur
Kaçtı mı Zeyno?
Kanka.
vur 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 vur.
Nerede? Nerede olabilir?
Lan.
Burada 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 burada.
Oğlum nerede ya? Dur bakayım.
Burada ya.
Çık.
Bak bak burada ötüyor hala.
Helal Ahmet'im, helal, uzaklaştırdın onları. Lan oğlum fake'ini atıyorsunuz. Fake'ine salak.
Lan doğruyu vuramadılar hala. O kim yuvarlanan?
Kanka harbiden fake muhabbeti mi var ya?
Kanka kim olabilir sence, yaratık?
Hayır. Lan gerçek. Lan ne yap? Salak Peniak ne yaptın?
Oğlum kaçtı lan.
Peniak kaçtı, tek kaldım orospu.
Oğlum.
Ahmet'e baksana amına koyayım, Fizan'a gitti.
Ahmet adanın öbür ucuna git. Survivor'a katıldı amına.
Beyler dalga geçiyorlar bizde ya.
Bence de dalga geçiliyoruz şu an. Ben o dalga geçilmeyi hissettim.
Tamam burası temiz.
Kanka bir yerden burayı fakeliyor.
Bir canım var ya kanka.
Bak burayı nereden fakeleyebilir?
Bir canım var ya bir de Cibo.
Buralardan fakeleyebilir. Buradan fakeleyebilir. Onların meyvelere tıkla bakayım.
Amına koyayım.
Beyler üç sıfır olsun bizim olsun, hiç uğraşmayalım.
Aynen öyle. Bir buçuk dakika.
Oğlum başka yerde de sarı yanmıyor ki bir tek.
Aha, aha. Oğlum sarı yanıyordu.
Hala burada sarı yanıyor.
Tavuğum bozuldu. Tavuğum bozuldu.
Bir canım var be gülüm.
Bura temiz.
Allah Allah. Ben kafayı yiyeyim mi?
Ye. Ben de saklanacak yer arayayım çünkü böyle aldılar.
Burada temiz.
Yok gitmiş buradan sarı yan... Hala yanıyor. Kanka kafayı yiyeceğim ben. Kafayı yiyeceğim ben.
Kanka oradan fake atıyor ya.
Oğlum fake de yanmıyor, yanmıyor.
Ya yanıyor yanıyor.
Oo.
Yanmama ihtimali yok, öyle söyleyeyim
Lan
Oğlum o zaman
sana.
burada yanıyor.
bu...
Alo alo alo. Gel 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 bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Zeyno gel yine aynı sıkıştırma taktiği gel. Gel.
Ya bir şey yok.
Sıkıştırma taktiği. Ötüyor amına koyayım.
Oğlum yok ki bir şey.
Güzel ötmüş ha. Hani?
Aa! Bak biriniz bakın kaçmasın.
Şu an oraya fake atıyor adam.
Alo. Biriniz bakın.
Şu şu şu. Şu man mango mango.
Nasıl?
Yo değilmiş.
Aa, o, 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 kaçıyor, suya girdi, suya girdi. Yasak olan suya girdi. Kanka dönüştü.
Bu da fake'miş.
Oğlum siz salak mısınız? Adam yanınızda kaçtı gidiyor kanka.
Attım gitmedi.
Ama yasak olan suya girdin Anıl, sen fail yaptın.
Aa, aa, ananas oldu ananas.
Hayır oğlum suda değildi.
Oğlum.
Ananı... Aa lan!
Lan lan! Peki ateş etti, ben öldüm.
Cibo rahat ol Cibo. <laughs> Cibo'm rahat ol.
bir sıfır bravo.
bir sıfır.
Oğlum nasıl ya?
Adam bir canla kazandı.
Hani suya girmek yasaktı. Pezevenk gir daldın suya amına.
Tamam. Ya hayır, suda saklanmak yasak işte. Kaçtım önünden gördün. Hemen girip çıktım bir saniye.
Kanka.
Hadi ağlama kanka.
Ben de olsa verir.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Ben yine sumo güreşçisiyim, tamam mı?
Tamam.
Ben neyim?
Aha kapının önünde, kapının önünde, kapının önünde. Alo.
Nerede?
Tamam ben iyi yerdeyim şu an herhalde.
Gene mi kanka? Bir dursun ya. Gelmeyin ya kapı. Gel kapıya gelmek yasak ya.
Allah'ım ne olur yardım et. Oğlum saklanın artık, geliyorlar lan.
Burada yok. Aha.
Masum orta şöyle yumruk atıyoruz ha.
Burada burada.
Nerede?
Burada burada burada. Oğlum bizim takımın saklanışlar halis mi? Tiplere bak ama.
Oğlum siz var ya siz.
Vallahi buradaydı.
Ağır asosyal saklanış, ağır.
Sustu, kilitlendi.
Ağır tryhard.
Oğlum neredeler? Bir tane bile sarı bulamadım. Aha.
Aa maskar.
Helal lan.
Ahmet'im elendi.
Güzel. En, en maymununu bulduk.
Yapacak bir şey yok Ya. Yapacak bir şey yok ya.
Aha burada, burada var, burada var, burada var, burada var.
Ahmet'im
Nerede var?
Nerede var?
burada, Yanımda.
Nerede var?
Gelin bakayım istiyorsanız diyeceğim de.
Ha, bug, tamam bug'lı yeri buldum ben bir daha.
Kaçmış, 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 kaçmış. Bu ne lan?
Onu onu gördüm, onu gördüm. Seni gördüm. Gel buraya gel.
Aa, Altında, altında. Dönüştü, farklı bir şey.
Ne oldu? Lan,
Oğlum biri tekne mi oldu?
Burada, burada, burada. burada Kaçıyor, kaçıyor, Kaçıyor.
Kürek oldu. Vurdum bir tane.
Vurdum. O değilmiş.
Ananı s**eyim. Aa, o ne lan? Kanka feci fake yedik ya.
Oğlum.
Eleman kaçarken bir şey aldı. Lan oynatıyor.
Çok iyi, evet. Çok iyi kaçtım, çok iyi kaçtım.
Cibo iyisin, Cibo iyisin.
Bizdeyiz,
Ben daha saklanıyorum.
Sen neredesin?
Ben çok
Ben mermi görüyorum. Ben mermi görüyorum.
Gogo'nun tipe bak, kafayı yiyeceğim ama.
Aha burada bir yerde sarı şey al.
Ah, bu, lan bu nereden geldi?
Allah Allah. Neredesiniz?
Aha burada öttü anlık olarak.
Bu ne ya?
Burada bir yerde de adam var.
Kanka burada da var.
Gel buraya gel.
Anıl benim sağ tıka bastığım şey üstüme geliyor.
Açtı lan.
Ne oldun ananız?
Hareket ediyor ya?
Bu fake.
Oğlum buradaydı lan.
Bu fake.
Buradaydı ya.
Aaaa benim. Yine kaçtım.
Buradaydı ya. Aha burada burada ötüyor ötüyor ötüyor.
Oğlum.
Beyler gökyüzüne bakın.
Oğlum.
Gökyüzüne bakın.
Bir şey uçuyor.
Aa, bir şey uçuyor lan.
Anıl bana bak.
Burada ötüyor.
Merhaba.
Gördün mü?
Öldü.
Ya oğlum sen Zeyno salak ya bu kız salak ya.
Helal lan.
Kanka mal ya.
Kadar lan. Kadar.
Yanında fake atıyorum, hiç hareket eden hiçbir şeye bakmıyor. Kilitlenmiş duranlara bakıyor ya sadece.
Ya bakacağım kardeşim.
Beyler gökyüzüne bakın.
Aa.
Bakayım.
Oğlum adam bir şey uçuruyor.
Tamam şey fırlatıyor zıplangaçta. Oraya nasıl bakıyoruz? Oraya bakmamız lazım.
Oha Berim iyi yerde.
Ne oldu lan?
Beyler gökyüzüne bakın.
O zıplama şeyi nerede?
Seni ilgilendirmez Gürkan.
Oğlum.
Gürkan.
Sıcak bastı lan.
Kanka ben yakalanacağım galiba.
Hayır yok öyle bir şey.
Dibimdeler.
Sen misin?
Oğlum tavuklar benim bozuk ha. Hiç sarı yanmıyor.
<laughs> Yine gidiyor biri amına.
Diyarbakır karpuzu gibi yürüyor maşallah.
Oğlum burada ötmedi mi ya?
Tavuk ya.
Oğlum ölsene kanka, dibimde adam. Kanka fake yo bir şey mi dönüştü? Ne oldu?
Kanka. Oh.
Bir dakika kaldı.
Ben çıldıracağım.
Oğlum Anıl oynuyor.
Oğlum çok kötü lan bunlar.
Ötüyor Ötüyor tavuk atıyor tavuk atıyor.
Cyber bayağı iyi oynuyor.
Kıtak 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 kıtak.
Kanka eleman bayağı iyi oynuyor ya.
Hadi lan hadi lan bir dakika beyler ya.
Aa, burada. Buldum.
Kaldı bir.
Ya ben bir şey deniyordum oğlum ya.
Lan burada.
Alır ki tek başına.
Beyler tavuk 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 tavuk.
Burada.
Dayayın tavuğu.
Burada öttü vallahi
Dayıyor.
Sen de mi öldün?
burada öttü.
Ben mi?
Burada mı Zeyno?
Burada öttü ya.
Ben senin öldüğünü bilmiyordum.
Ötmedi mi ya?
Ben öldüm oğlum.
Hadi oğlum otuz saniye.
Neyse.
Oğlum hadi lan.
Allah Allah.
Bu sefer sanki
Buralar ne amına
Baba yok bulamazlar bulamazlar.
bulacaklar gibi.
İmkanı yok kanka.
Ya, ya.
Nerede kanka
Bak,
Oğlum, Dört kere
nerede?
Ağzınızın-
bulundum kaçtım amına koyayım.
Ağzınızı, ağzınızın içinde adam hala bulamıyorsunuz o derece.
Ya piç.
Aa.
Ağzınızın içi, içinde ne demek ya?
İçinde nerede?
dokuz, yedi, altı.
Ötüyor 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 ötüyor.
Ötüyor
Alo.
Lan alakası adam Diğer ucunda, diğer ucunda adam.
Nerede, nerede?
Vallahi kazandık.
Nerede diyor? Ben sana ne diyeyim? Ben sana nasıl cevap vereyim? Gel doğudayım amına koyayım gel.
Ay siz ne kadar eziksiniz kanka ya.
İki adam bir kere buldum adam mango oldu bir şey oldu ondan sonra bir yere gitti. Nereye gitti?
Oğlum maskar buldu, Zeyno buldu beni, Ta buldu.
Oo, oğlum öldüremiyorum ya.
Selamünaleyküm keşler.
Arkadaşlar. Sakin olun.
Aa burada burada cadı, pis cadı. Hoş lan, hoş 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 hoş. Git lan, git.
Rahatsız mısın lan sen?
Git. Burada gidiyor. Aa gidiyor.
Ben şey
Harbiden gidiyor. Lafın deriymiş, hadi gidelim.
Dur daha çıkamıyoruz Zeynep sen.
Büyü atmalarını engelleyeceğim on saniye kadar yerlerse.
Aa çok iyi.
Çok iyi dedi, helal olsun.
Ne parladı lan?
Onu kesinlikle kullan kanka.
Lan, lan.
Onu kesinlikle kullanmalısın.
Sal beni bırak, ben gidiyorum ya. Ben böyle oynayacağım.
Tipe bak.
Aa burada birisini at.
ötüyor. Şu şu. Yalanmış kanka.
Kanka ihanete uğradık.
Hayat bitti ya.
Soktu,
Anlık olarak çok mutsuz oldum. Niye öyle oldu ki? Sen.
Bana baksana dönüp nerede olduğuma. Sadece. Ha gerçi.
Ay o ezik kim?
Zeyno.
Kanka Eriman benimle dalga geçiyor. Bir şey yapın ne olur lan. Oğlum ne olur lan.
Dönüp biz seni kurtaramayız kanka.
Çok gerçek gibiydi.
Bizim base temiz.
Yemin ederim.
Bizim base temiz.
Gogo sen ne yapıyorsun lan?
Arkası yanı falan.
Sahte, bunların hepsi sahte.
Kanka yok
Arkana bak.
Gerçek değil. Hiçbir şey gerçek değil.
Vay, Kardeşim benim.
Bir tanesini buldum önümde avokado. Alo. Yardım.
Maratona tapak.
Öldü.
He?
Hiçbir şey gerçek değil. Bir şey gerçek olamaz.
Bu da hala ötüyor ama.
Kanka ağaçtaki şeyleri vuruyor musun Teddy?
Neyi?
Hindistan cevizlerini.
Oha onlar ne?
Allah Allah.
Kanka Benyag'ı bulamazlar.
Onu, bak.
Benim mümkünatı yok.
Bak Hindistan cevizi aldı götürüyor bak şerefsize bak. Nerede ama acaba kanka? Nerede işte?
Alo sesim geliyor mu? Kapattım tamam.
Ben yine böyle tuhaf bir yer buldum yani. Map'te.
Chat, Gogo'yu nasıl kurtardım gördünüz mü? Bak Gogo şuydu.
Bu ada dibine kadar şu an.
Ona gidecekti.
Darlandım vallahi darlandım bak darlandım.
Gogo'yu alıp götürdüm.
Yakacağım yıkacağım ha burayı. Bulun lan.
Ne bağırın lan?
Ay iki buçuk dakika kaldı ya.
Aha.
Kaç kişi kaldı?
Zeyda!
Fake'miş.
O ne lan?
Kaç kişi kaldı hayatta? Aa burası ötüyor.
Bir kişi var kanka.
Fake kanka. Nereden oynatıyor acaba ya?
Tek mi kaldım hayatta?
Hayır hayır.
Tek kaldım tek.
Hayır. Taba bas taba.
On, bak oğlum atma fake.
<laughs>
Yok.
Aa vurdum vurdum.
Beni nereden görüyor kanka?
Kanka dönüştü dönüştü dönüştü.
Ananı.
Alo.
Aha.
Hacı dönüştü dönüştü.
Tavukmuş lan gördüm. Oğlum bak kim o? Tencereyi bana getiren kim?
Talon miskliği gördün mü anı?
Alo oğlum dönüştü amına koyayım ya.
Kanka dönüşme işini nasıl iyi yapıyorlar ya.
Lan tek tuşla basıyor dönüşüyor amına koyayım.
Yapamaz abi, yapamaz.
Yapıyorlar değil kanka, bir kişi yapıyoruz o zaman sadece. on kişiymiş gibi savaşıyoruz ama tek kişi yapıyor hepsini.
Allah Allah.
Aa lan lan buldum buldum buldum. Kanka yine dönüştü.
Yine dönüştü.
Lan adamın orada alakası yok be.
Bunun manası bitmiyor mu?
Kanka salaklar.
Diyeceğim.
Aha.
Burada bir yerde.
Ah, ittirme piç.
Aa önüm. Ha fake ver.
Düz koşmadan sağ sol yap. Gogo iyisin.
Beyler nerede? Aha.
Burada burada burada.
Aa hit attım hit attım.
Öldü.
Öldü.
Ya oyaladım, oyalayabildiğim kadar
Nice.
Helal.
oyaladım. Ahmet sen ne
Tamam bir tane gitti.
Anıl Anıl Penyak'a baksana Penyak.
yapıyorsun orada?
Kanka Allah bilir nerede ya.
Göremiyorum ki.
Kanka şuraya bir tane atsana,
Sağ sola bak.
Bak.
atıyorum.
Ta şöyle düşün. Her ölen beni sorguluyor, anladın mı?
Temiz.
Öyle bir yerdeyim. Öyle bir yer düşün yani.
Tamam işte üstte müste bir yerdesin yani. Bir maymunca bir yerdesin.
Beyler gökyüzüne bakın.
Gene hoplatıyor bak bir şeyleri.
Yine burada. Aa! Vurdum lan. Lan gidiyor gidiyor gidiyor.
Oğlum suyun içinde amına koyayım zıplayan şey.
Fake mi, fake de mi oynuyordu yine?
Fake'miş. Fake'miş. Çok mutsuzum. Vallahi çok mutsuzum ya. Neredesiniz lan?
Önümde lan, önümde önümde dönüşüp duruyor alo. Lan önümde. Değil, önümde değil. Önümde değil.
Lan burada hareket ediyor. Alo alo alo.
Kanka eleman bizi bir yerden görüyor ya.
Kaçıyor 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 bizim base'e doğru.
Nereden görüyor kanka bizi ya?
Dönüştü yine bir şeye dönüştü.
Allah Allah.
Ay üç sıfır biraz iz mi oldu mu hep ya sankisi?
Allah Allah. Nereden tanıyoruz ya?
Kanka sanki biraz basitler ya.
Bir kere de biz oynayalım mı?
Sanki biraz fazla basitler ya.
Kanka biz galiba kötüyüz ya. Kabul etmemiz gerek.
Ahmet nerede kanka? Ben onu şey yapıyorum ya.
Sen buradasın.
Allah bilir nereye gitti ya maymun.
Sen buradasın.
Oğlum.
Aa burada.
Değilmiş. Ben alayım mı?
Allah'ım iyi değilim ya.
Mental olarak sıfırım şu an. Her şey bitti.